Arkadaşlar bugün bebek corn okula başladı diye bir hikaye yapacağım. Beğenin. Bebek corn'u koyduk. Anası. Anası nerede lan? Aa! Lan babası okulun içine düştü birader. Ne oluyor birader? Devam. Anne ben okula gitmek istiyorum. Anne beni okula götür. Aa. Anne beni okula bırakın. Anne ben okula gitmek istiyorum. Ya gitmek zorundasın. Evet oğlum, ben okumayı gitmek istemiyorum baba ben. Ya geç hadi bakayım oğlum okula. Hadi anneciğim, öğrenmek için okula gitmem lazım. Ya of tamam, açıyorum kapıyı ben. Bye. Bye bye oğlum. Bye bye lan bebek. Corn. Neyse gel biz eve gidelim. Yine annemin zoruyla okula başladım ya. Bekleyin, bir şey halletmem lazım. Gidin bu su için lan, buraya bakmayın ha. Ama bu da buraya da çok beni ilgilendirmiyor. Böyle çok küçük oldu. Ya yine yanlış yere bastım. Ya video çekiyorum abla, beni rahat bırak ya. Lan! He. Tamam bu okey işte.
Dur git makine getir.
Ya abla bir video çekiyorum.
Mal mısın oğlum?
Al getirdim. Ay, arkadaşlar ufak bir sorun oldu. Şimdi devam ediyoruz. Açın lan. Lan kapıyı açınca sırayla birleşiyor. Evet çocuklar. Bugün okulunuzun... Ay oğlum ben burada sıkıştım ya. Ay, hocam aşağı düşüyorum. Heh. Ay. Oğlum sen ne yapıyorsun? Sen salak mısın ya? Ya arkadaşlar sesimi duyuyorsunuz mu? Makine çalıştırdılar ya.
Ne yapıyorsun?
Evet.
Hep döktüm ki.
Bismillah.
Ah senin. Hep yedin mi şeyi?
Haydi bismillah.
Neye? Duruyor. Şeyde. Ekmekliğin orada.
Yapmadım ya. Nasıl sen de böyle kal bakayım. Senin dersi böyle. Hocam bir duramadım düz ya. 14 dakika geçti, videoya başlayamadık. Neyse sen masanın üstünde al. Evet. Anaokulundan ilk günü bugün. Arkadaki mısır. Efendim hocam. Söyle bakalım 5000 çarpı 9000 çarpı 8000 çarpı eksi 5000 milyon 9800 çarpı 5000 milyon artı 700 kaç eder? Hocam ben bunu nereden bileyim, ben daha birinci sınıfa gidiyorum. Sen çok kötü bir öğrencisin oğlum. Ben biliyorum 5. Aferin lan sana. Ya hocam bu ne biçim iş ya. Aa. Ya. Aa, okulun ilk günü olduğu için bugün 2 saniyeydi okula, bay bay. Bay bay. Akşam bu bölüm bitti. Kendinize iyi bakın. Bay bay.